Herkese merhabalar, Eğitim İrlanda YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün bir market turu yapacağız ama herhangi bir market değil, Türk marketi turu yapacağız. Ayla'ya gidiyoruz bugün. Sizlere oradaki ürünleri, fiyatları göstereceğim. Şimdiden iyi seyirler. Biliyorsunuz ki Eğitim İrlanda olarak ücretsiz danışmanlık veriyoruz. Siz de İrlanda'da dil okulunda ya da yüksek lisans okumak istiyorsanız açıklamada bulunan iletişim formunu doldurarak danışmanlarımızla iletişime geçebilirsiniz. Hazirandayız. Hava 15-16 derece falan. Biraz kapalı gibi bugün. Arada bir güneş açıyor ama genel olarak serin, yani çok sıcak bir hava yok İrlanda'da şu an. Gördüğünüz gibi herkes yatmış. Havanın 15-16 derece olup kapalı olması İrlandalıların çok umurunda değil. Yağmur yağmıyorsa direkt kendilerini çimlere atıyorlar. Katedral bu arada St. Patrick's Katedrali. Çok meşhur İrlanda'da. Büyük bir bahçesi var onun da. İşte böyle geliyorlar. Şehir merkezinde çok fazla park var bu arada İrlanda'da. Aklınızda olsun. Evet ve nehrin öbür tarafına geçmiş bulunuyoruz. Ve sonra Ayla marketin içine giriyoruz. Önce şöyle bir başladık. Bulgurların yarım kilosu 2,49 euro. Onun dışında pirinçler var. Aynı şekilde bunlar da 4,49. Şehriyelik bulgurlar var, nohutlar var, kuru fasulyeler var. Bunların hepsi 4,49 euro. Arpa şehriye bile var. 1,49 euro. Kırmızı mercimek yine aynı şekilde 3 euro ile 4,5 euro arası değişiyor. Makarna, Ankara makarna vardı. 1,5 euro yarım kilosu. Ve dondurulmuş ürünlerde de lahmacunları görüyorsunuz. Lahmacun, künefe, onun dışında börekler, su börekleri, tepsi böreği, su böreği çeşitleri var. Ve evet, gördüğünüz gibi simitler var dondurulmuş. Onun dışında her şey var aslında burada. Tahin, pekmez, soda bile var burada. Yumurta, lavaş, sonra Türkiye'de bulunan çikolata çeşitlerinin çoğu var. Görüyorsunuz bunlar da 1,5 euro aralığında değişiyor fiyatları. Bal bile var. Türkiye'de gördüğümüz o bisküvilerden var.
Onun dışında konserve ürünler var. Nohut gibi ürünler var. Barbunya, konserve biber dolması, reçeller, çilek reçelleri, üzüm pekmezi. Onun dışında vişne reçeli, kayısı reçeli falan bunların hepsi var. 3 euro bandında değişiyor fiyatları. Çaylar var. 100 gramı 2.49 euro. Onun dışında Türk kahvesi de var. Bir sürü çay çeşitleri var. Zeytinler var. Zeytin çeşitleri burada Türkiye'de bulabileceğiniz çoğu ürün var aslında. Sonra süt ve süt ürünleri reyonuna gidiyoruz. Burada da taze kaşar. Onun dışında labne peynirler var. Yufka var. Çeşitli meyve suları var. Şalgam bile var görüyorsunuz. Sonra mantı var. Yarım kilosu 5 euro. Sarma ve çiğ köfte görüyorsunuz. Benim en çok özlediğim iki şey olabilir. Sonra bu tarafa doğru bir sürü peynir çeşitleri falan var. Beyaz peyniri görüyorsunuz. Beyaz peynirlerin de fiyatları 800 gramlık olanlar için 10 euro ile 14 euro arasında değişiyor. Sucuk da böyle paketleri 18 euro. Çekirdek var. Çekirdek 2 euro. Sonra salça reyonuna geliyoruz. Domates salçası, biber salçası hepsi var. Fiyatlar 2,5-3,5 euro arasında değişiyor. Ve turşu çeşitlerini görüyorsunuz. Közlü patlıcanlar, turşular, her şey var. Onların da fiyatları 3,5 euro bandında. Bir sürü çeşit var. Sonra nar ekşisi bile var. Nar ekşisinin fiyatı da 3,5 euroydu. Tekrar şöyle bir bakıyoruz. Ayran var. Ayranın litresi 2,5 euroydu. Yayla ayran. Zeytinyağı bile var. Litresi 12 euro. Onun dışında içecek tarafına geliyoruz. Sodalar, mineralli sular, meyveli sodalar, gazozlar falan, şalgam, gördüğünüz gibi her şey var, ayran. Sonra tatlı bölümü var. Baklavalar, şerbetli tatlıların çoğu bulunuyor aslında. Baklavanın burada kilosu 30 euro. İçli köfte var. Tanesi 3 eurodan satılıyor. Çiğ köfte var.
Sonra simit var, kumru var. Daha sonra sanırım bu sütlaçtı. Sütlaç ve humus olması lazım. Onun dışında pideler, börekler, bu çeşit şeyler de satılıyor Ayla'da. Lokumlar var. Kapalı lokumlar da var. Bunların da fiyatları 10 euro bandında. Evet, bu da böyle bir market turu oldu. Ayla'yı gezdik, Türk marketi Dublin şehir merkezinde. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Yani gördüğünüz gibi Dublin'de Türkiye'deki çoğu şeyi bulabiliyorsunuz. Açıklamada bulunan iletişim formunu doldurarak danışmanlarımızla iletişime geçebilirsiniz. Eğer siz İrlanda'da okumak istiyorsanız. Aynı zamanda videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese Dublin'den sevgiler.